Yemek yeme eylemi kimi zaman stresi yönetmek, kimi zaman üzüntünün üstesinden gelmek ya da öfkeyi yatıştırmak için bir başa çıkma mekanizmasına dönüşebiliyor. Kişinin başka türlü düzenleyemediği duyguları yemek davranışıyla düzenlemeye çalışması gibi düşünebilirsiniz aslında bunu. Peki gerçek açlıkla duygusal açlığı nasıl ayırt edeceksin? Şimdi diyebilirsin ki ben yemek yiyorum ama bu bir duygusal açlık mı yoksa gerçekten aç mıyım? Duygusal açlık stres, can sıkıntısı, üzüntü, yalnızlık veya mutluluk gibi duygularla tetiklenir. Ve bu duygularla başa çıkmak için yemek yeme isteği doğar orada. Gerçek açlıkta ise vücudun enerji ve besin ihtiyacından kaynaklanır. Normal bir şeydir. Duygusal açlık aniden ve acil bir şekilde ortaya çıkar. Genellikle belirli bir yiyeceğe karşı yoğun bir istekle karakterizedir. Gerçek açlık ise yavaş yavaş gelişir ve fiziksel belirtilerle kendini gösterir. Acıkmaya başlarsın yavaş yavaş. Duygusal açlık sırasında genellikle şekerli, yağlı ve tuzlu yiyecekler tercih edilir. Gerçek açlık çeşitli yiyeceklerle de giderilebilir ve sağlıklı seçeneklere de yer vardır orada aslında. Acıkırsınız ve herhangi bir şey de yiyebilirsiniz ve doyarsınız.